Kadınlar Arasında Yapılan Çalgılı Kına Gecesi Câiz Mi?
Tabi burada özellikle kadınlar arasında ifadesi kullanılıyor. Çünkü bu işin meşruiyeti kadının erkeklerle, erkeklerin kadınlarla beraber bir şekilde oynamasından dolayı sadece caiz olmaması algılanmakta. Halbuki konuya sadece bu yönde bakmamak gerekir. Şöyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kadınların def çalarak kendi aralarında bu tarzda tören yapmalarına ruhsat verilmiş, izin verilmiş ve bu noktada Hanefi kaynaklarına baktığımız zamanda da bunun caiz olduğu ifade ediliyor. Ancak günümüzdeki uygulama def değil, müziğin her türlü enstrümanlarıyla beraber yapılması, şarkılar, türküler söylenmesi şeklindedir ki bu da Hanefi mezhebine göre caiz olan bir ameliye değildir. Dolayısıyla bunu yabancı erkeklerin görmemesi sadece problem değil, kadınların dahi kendi aralarında bu şekilde diğer müzik enstrümanlarıyla beraber bu tarzda şarkı, türkü şeklinde böyle bir ameliye sergilemeleri caiz olmayacaktır.